Bugün Five Nights at Freddy's ikinci geceyi oynuyoruz ve ikinci bölüm bu. Hmm. Onu ver bana. bir hmm. tamam. bi Uh, now I'm sure you've noticed the older models sitting in the background. Those uh, are from the previous location. We just used them for during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Oğlum çok tipsizsin olasın. <laughs> Bak burada. <laughs> bu çocuğu sen ne ara buraya geçtin? <laughs> Bana boyda da geldi Allah kahretsin. <laughs> <laughs> oğlum bu ne? Aa müzik kutusu müzik kutusu müzik kutusu. Euzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Gittin mi? gitti geldi. Foxy ışık tutunuyor gidiyor muydu? Lan oğlum ışık tutuyormuş git. <laughs> <Amanın. gülüyor> Ay mı? Balon boy. Oğlum bu niye gitmi? Bu arada FNAF 2 bilmeyenler için dolduruyorum. Maske taksam da işe yaramıyor çünkü Fox bu sıçtığımın elemanı. Ben buraya değilim Ben kesinlikle seni. lan git. ¿Verdad, ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Geliyor. Geliyor. Ekranıma atlarsan seni sana yarasam zorla ezdiririm. O <laughs> o. Ya dedim burada balon boyu.